Merhabalar. Bugün yeni bir YouTube kanalı açtık, köydeki hayalim diye. Ben bugün ilk işim salça yapmak. Köyde salça, melemen, artık kış hazırlıklarımız başlamıştır. Bugünden itibaren artık çekimlerimiz başlayıp inşallah bundan sonra köyle ilgili devamı gelecektir. Her gün köyle ilgili bir plan yapıp o şekilde. Şimdi sebzelerimizi göstereyim. Artık kış e, mevsimi yaklaştığından dolayı sebzeler de yavaş yavaş solmaya başladı. Biberler, domatesler, patlıcanlar. İşte yavaş yavaş artık kışa doğru yaklaştıkça sebzeler de kendini bu şekilde solmaya başladı. Herhalde havalar daha biraz daha soğuyana kadar biz buradan biraz daha ürün toplarız. Bundan sonra sadece yememiz çıksa yine yeterli. Salçamızı yaptık, melemenimizi yaptık. Bu şekilde. Biraz suyumuz yetersiz kaldığından dolayı domateslerimiz falan biraz böyle bu şekilde küçük kaldı. İnşallah seneye suyun çaresine bakıp daha da iyi ürünler elde etmeyi düşünüyorum. Bu şekilde domateslerimiz. Aynen bu şekilde. Evet, bugün hava rüzgarlı olduğu için yel değirmenimizin pervanesi hızlı bir şekilde dönüyor. Artık havalar serinledi. Burası yüksek bir köy olduğundan dolayı buranın rüzgarı her zaman bu şekilde. Her zaman bir eser burası. Yazın tam ortasında da eser. Bunlar da bizim anne ve kız leyleklerimiz. Leylekler göç etti ama hala bizimkiler burada. Ne zaman göç edecek bilmiyorum bunlar da. Burada civcivlerimiz var. Doğal bir şekilde sebzelerin arasında geziniyorlar. Bunları özgür bir şekilde bırakıp buralarda dolaşıyorlar. Mısırlarımız.
Biraz önce bu mısırlardan toplayıp eski çocukluğumuzdaki yaptığımız gibi ateşte pişirip halamla birlikte yedik. Evet, komşunun kabağı buraya sallanmış ve bizim buraya gelmiş. O da bizim nasibimiz galiba. Bu da bize düşmüş. Ve orada kabaklar var. Bu şekilde daha kabak toplama mevsimi gelmedi. Herhalde bir iki hafta sonra kabaklar da toplanır artık. İşte köy burası. Bizim ev biraz köyün dışında. Bu şekilde. Evet, şimdi salçamız artık koyulaşmaya başladı. En son kavanozlara boşaltırken de çekerim. Bugün çok rüzgar var. Ateş bir türlü sabit yanmıyor. Bir o tarafı estiriyor, bir bu tarafı estiriyor. Son inecek zamanda tuzunu katacağız. İndirecek zaman salçanın. Ondan sonra sıcağıyla kavanozlara doldurup ağzını kapatacağım. Tabii üstüne biraz da yağ akıtayım ki sonra barlanma yapmasın. Yavaş yavaş güneş gidiyor. Akşama doğru yaklaşıyoruz. İlkin dokundu. Dibi tutmasın diye bir taraftan karıştırılması gerekiyor. Yoksa dibine sarıyor. Şu ateşin görünümü çok güzel. Bu dünyada huzur veriyor ateşin yanması. Öbür tarafta ne olur onu da bilmiyorum. Bu tarafta huzur. Bu da bizim kılıcımız. Kılıç, oğlum. Biz gelince bu da bizim bahçeye giriyor. Sonra biz gidince tekrar çıkıyor. İsterdim ki bunu burada tutmak ama ben olmayınca aç kalacak. O yüzden kendisi gidip komşulardan Yemeğini yiyor. Kılıç. Oğlum. Gel oğlum. Gel. Kılıç. Gel oğlum. Gel. İsmine daha alışamadığı için. Bak. Bunlar ağaçlarımız işte. Bu vişne ağacı. Bu kayısı. Artık bu sene meyveleri olmadı. Çok yağış ve dolu olduğundan dolayı bütün çiçekler döküldü ve bir de soğuklar çiçekleri hep soldu. Bu şekilde. Bu şekilde. Burası da komşuların bahçeleri. Onların ağaçları tabii ki yıllar önce dikilmiş ve büyümüş. Bizimkiler yeni dikildiği için üç yıl oldu biz dikeli. Onların ağaçları büyük. Bu şekilde. Hava şimdi tam durulacak zaman köyde. Bu sene çok sıcak oldu. Şimdi serinledi ve biz gitmek zorunda kaldık. Ben köy ilkbahar ve sonbahar çok seviyorum. Bir de kış olduğu zaman kar manzarası. O zaman da ayrı bir güzel oluyor köy. Bu şekilde herkesin sebzeleri, ağaçları. Çok berrak ve duru bir havası var bugün. Şurada elmalar var. Kış elması. Kızarmış. Bunlar da Ekim ayında topluyorlar elmaları. Evet, çok güzel. Bu şekilde. Salçamızı indirdik, bitti. Tam kıvamına gelmiş. Şimdi kavanozlarımıza dolduruyoruz. Rengi de çok güzel oldu.
Tuzu falan da çok iyi. Artık akşam oldu. Saat on ikide başlamıştık tam salça yapımına. Şimdi biraz sonra gün batımı, ondan sonra akşam ezanı. Kaç kavanoz çıkacak bilmiyorum. Ben dört kavanoz ayarladım ama artık ne kadar olursa. Allah bereketini versin inşallah. Hayırlısıyla, sağlıkla yedirmeyi nasip eylesin. Emekli olan bir şey o. Onun da herhalde lezzeti güzel olur. Galiba üç kavanoz çıkacak. üç kavanoz salça. Evet evet üç tane. üç kavanoz. Bu şekilde aktaralım. Sonra kavanozların ağzını temizleriz. Şunu da sıyıralım. İşte bu. En son ağzına da zeytinyağı akıtıp kavanozların ağzını kapatacağım. Zeytinyağı e, salçanın bozulmasını önlüyor. Barlanmasını önlüyor. Daha uzun süreli durmasını önlüyor. Tam üç kavanoz çıktı. Biraz şunun üstünde boşluk var ama onu da önceden yemeklere kullanırız. Şu şekilde. Bunların ağzını elimle yapıyorum ama şöyle zeytinyağı döküp ilk kapağımızı kapatıyoruz. Evet. Bu şekilde. Hı, tamam.
Bu kapak da bunun. Tamam. Kapatabilirsin. Şimdi de sıra neye geldi? Karnımızı doyurmaya. Akşam oldu. Salçamız bitti. Salçayı kaldırdık. Salçanın ateşine patlıcan, biber ve soğanlarımızı attık. Ondan da salata yapacağız inşallah. Ondan sonra akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Gün battı. Şekilde. İşte gün batımı. Gün artık evine gidiyor. Biz buradayız. Kılıç. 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 Kılıcın ismini sonradan biz verdiğimiz için ismini bilmiyor. Kılıç. Bak oğlum. Kılıç. Oğlum. Bak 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 bak. Seviniyor, seviniyor, seviniyor. Seviniyor, seviniyor. Kılıç. Kılıç. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum. Bak ben sana ne vereceğim gel. Al bakalım. Al oğlum. Ye hadi. Al kılıç. Kılıç.